Böyle oturuyorsun ya, bacakların, yüzün böyle avuç ter içindesin.
Yapıyor öyle terini.
2 yıl önce birisi bana iyileşiyor deseydi ona dünyaları verirdim. Şimdi mezarlık öyle değil diyorlar.
Baba, bamyayı kaça aldın? Şimdi arkadaşlar sorar.
59 lira kızım.
60 TL bamyanın kilosu.
Evet.
Pazar mı market mi?
Market. Şu marketçiler almaya gideceğim dedim mi tek tek seçiyor yani şimdi.
Evet.
Evet.
Bakın şöyle temizliyorum. Kalem gibi açıyorum. Salyalarını bırakmasın diye.
Marketin ismini
Marketin ismi gelmiyor.
Sanki yağmur mu yağacak?
Tanıdık olduktan sonra markette yapar canım. Bir de yurt dışına gidiyorsun diyorsun. Daha yani daha şey koyuyorsun.
Evet.
Burada Türkiye'de de bir günde 6 lira mı ne mazota, benzine fiyat zam koymuşlar.
İyi yapmıyor adam. Gavur gavur adam mazot atıyor, petrol atıyor. Günde 2000 petrol varil, benzin. Nerede bu mal niye pahalılaştırıyor anlamadım ki.
Bugün bunu pişireceğim arkadaşlar. Yoksa şey kötü olur.
Millet bunu yüklenecek.
Bir yanına da hafif bir şeyler yaparım.
Gaz vereceğim diyorlar, bedava vereceğim diyorlar. Gazı yüksek.
Mısırları koydum.
O bedava verdiği şimdi yükseltince çıkarıyor işte.
Kaynıyor. Çamaşır vardı. Onları serdik, nevresimleri.
Allah sonu hayra çıkarsın bakalım.
Siz çevik olmasanız da iradeniz çelik gibi olacak bundan sonra.
Yo, 4-5 sene içinde.
Benim o tür korkularım yok.
Ya Dubai olur ya batar.
Öyle davran. Müsterih olun Samuel Bey kardeşim.
Eskiden bak arkasında bir resim var.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şimdi bir video kapattım. Bu yeni bir video. İnşallah devam edeceğim. Bu biberler, yiyecekler Türkiye'den geldi arkadaşlar. Babam getirdi. Ben de bunları fırına koydum. Közlendiler. Şöyle temizleyeceğim onları. Yalnız çok sıcak.
Yapamıyorum. Çok sıcak arkadaşlar. Ben bir ellerimi yıkayayım. Geliyorum hemen. Bunları ben sonra soyayım. Sonra temizleyeyim. Şuraya koyacağım ki çünkü biliyorsunuz biber su bırakıyor. Şuraya da mısır koydum. Türkiye'den gelen mısırları kaynatıyorum. Güzelce ağır ağır kaynasın. Şuraya tenceremi koydum. Ne yapacağım arkadaşlar? Babam Türkiye'den bana şey getirmiş. Bir dakika getiriyorum. Birazcık suyunu süzeyim. Bamya. Güzelce temizledim ben bunu. Şöyle güzel bir şekilde temizledim. Şimdi inşallah yemeğini yapacağım. Limon tuzu atacağım. Salyasını bırakmaması için. Bol soğanlı yapacağım. Şey çıkarmadım arkadaşlar. Et kıyma çıkarmadım. Böyle zeytinyağlı yapacağım. Ocağımı yakayım. Evet, yağım yoktu. Şimdi aklıma geldi. Ben hemen İlknur'a bir söyleyeyim. Bana yağ getirsin. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Umarım inşallah iyisinizdir. Sayfama yeni rastladıysanız abone olmayı, beğeni bırakmayı unutmayalım arkadaşlar. Yorumda bırakırsanız çok sevinirim. Ben bu soğanı niye temizleyemedim? Allah Allah. Zor temizledim bak. Babam bugün Türkiye'den geldi arkadaşlar. Bayağı bir yiyecek getirdi. Onları kaldırmadım daha. Yufkaları falan koydum buzdolabına. Yarın börek yapacağım. Hani ekşimesin, küflenmesin. Çabuk küfleniyor. Onları buzdolabına kaldırdım. Ben bir yağ isteyeyim İlknur'dan. İlknur, bir şey yağ getirsene. Sesim de çıkmıyor. Kırmızı biberler, kapya biberler de Türkiye'den geldi. Dedim onları fırına atayım. Kahvaltıda, akşam yemeklerinde güzel oluyor arkadaşlar. Evet, getirdin mi? Yağ kalmamıştı.
Az yağlı olsun. Ocağımı biraz kısayım. Yetişemeyeceğim çünkü soğanı. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? Bugün nerelere gittiniz? Neler yaptınız? Sizin orada havalar nasıl? Bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Bugün esasında taze fasulye falan da getirdi babam ama ben bamyayı yapayım dedim. Bamya biliyorsunuz çabuk çürüyor. Taze fasulye de öyle ama bamya daha çabuk çürüyor. Dedim bamyayı yapayım, koyayım kenara. Kalsın. Mısırları da koydum ateşe. Onlar da kaynasın. Taze taze yiyelim. Hani yarına bırakmadım. Bir tane daha soğan koysam mı? Bir tane daha yapayım şunu. Şöyle güzel bol soğanlı olsun. İçine kıyma, et koymadığım için şöyle güzel soğanlı olsun. Sizler bamya seviyor musunuz? Bizim evde çocuklar sevmiyor. Tabii ki çocukların hiçbiri sevmiyor. Ama ben çok seviyorum. Eşim de çok sever. Kayınbabam da sever. Rabbime şükürler olsun. Verdiği nimetlere. 2 tane de domates temizleyeyim. Soyayım. Domateslerimiz de sert. Ama olsun. Taze domates koymak istiyorum. Çünkü mevsimi. Güzelce kabuğunu arındırayım.
Ben konserve domates kullanıyorum arkadaşlar ama kışın konserve, yazın elimden geldiği kadar taze domates kullanmaya özen gösteriyorum. Güzel oluyor. Mevsimindeyken domatesin fiyatı da uygun. Güzel oluyor böyle. 2 tane yeter. Şey yapayım. Birazcık da salça koyarım. Güzel olur. Minik minik doğramam gerekiyor. Menemen olsa büyük büyük koyarım. Hani menemende kaynıyor, kayboluyor. Salçam var mı? Bir salçama bakmam gerekiyor. Arkadaşlar soğan öyle bir acıydı ki şu an gözlerim öyle öyle yanıyor. Öyle ağlıyorum ki resmen ağlıyorum. Evet, bir salçamı alayım. Ver bakalım. Buzdolabını hemen örteyim. Azıcık kırmızı toz biber. Salçayı az koydum. Kırmızı biber renk versin. Bol soğan doğradım. Şunu hemen ben bir süzeyim.
Hemen arkadaşlar limon tuzu bırakacağım içine. Limon tuzunu bıraktım. Fazla salya bırakmasın diye. Domatesimi de koydum. Ocağı da kıstım. Hafif hafif pişsin. Biberler fırında közlendi. Hemen bunları da temizleyeyim. Salata falan yaparım. Öyle öyle koyarım. Veya kavururum. Kavurarak da güzel oluyor. Köz biber güzel oluyor. Fırında yaptım ama niye kabuğuyla geliyor anlamadım. Sanki güzel közlenmemiş gibi. Bamya inşallah güzel olur. Şimdi kısık ateşte kavurmaya koydum. Kavrulsun. Zaten domatesini, salçasını falan hep attım. Limon tuzunu da koydum. Salya bırakır ama limon tuz koyduğunuz zaman o kadar çok bırakmaz. Bak üst tarafı güzel ama soyulmuyor. Kabuğu kalın. Allah Allah.
Dışarıda çok güzel bir hava var. Çoluk çocuk hep dışarıda. Cıvıl cıvıl. Bir de patlıcan yapalım mı? Bakalım nasıl olmuş. Patlıcanın salatası güzel oluyor. Bol sarımsaklı, acı biberli. Evet, kolayca soydum. Karışık olsun dedim. Patlıcanım da bayağı var elimde. Dedim böyle tuz, yağ koyarız. Bir domates, soğan keserim içine. Al sana hazır salata. Yazın güzel serin oluyor. Yeter ki yapalım. Rabbim her güzelliği veriyor, sunuyor. Rabbimin verdiklerine, nimetlerine şükürler olsun.
Hı.
Evet. Bamya güzelce kavruldu. Bakın hiç salyası yok. İçerisine limon suyu, pardon limon tozu attığım için
Püf noktalarımı
salyasını. Evet. Bir de sıcak su kaynattım. Şimdi bakayım, çok koymayacağım suyu. Ben dediğim gibi ben hep konserve yapardım arkadaşlar. Taze yaptım mı bu hiç ben?
bugün hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum. Belki yapmışımdır Türkiye'de falan.
Hatırlamıyorum ama kuru çok yaptığını hatırlıyorum.
Ben kuru bamya hiç sevmiyorum.
Yaptığını hatırlıyorum ama ipten.
Rahmetli annenin zamanındadır o.
Aynen ipten aldığımızı hatırlıyorum kuruttuğumuzu.
Tamam. Bu az suyla, ay kapak nerede? Biraz daha kaynasın. Mısırım birazcık sert arkadaşlar ama kapattım. Bilmiyorum, bunlar sert çıktı.
Ağzımızda yumuşar.
Şu biberleri de şuraya yerleştirdim. Babam bir şeyler getirmişti. Işığı yakar mısın orada?
Yakarım.
Bir şeyler getirmişti. Patlıcan falan. Hepsini dolaba yerleştirdim. Erik getirdi. Bu biberler sığmadı. Bunları da fırın sıcak. Fırın soğuduktan sonra fırına koyacağım. Şurada da temizlediğim biberler. Onlar da orada. Hadi bakalım, izlemeye devam. En son şu yemeği bir göstereyim nasıl oldu.
Evet, yemeğimiz kaynadı. <laughs> Şu tabağı alalım mı? Güzel gözüksün.
Tabağımızı aldık.
Yemek çok güzel kokuyor yalnız.
Ben severim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ama daha sofrayı kurmadım. İbo nereyi tutuyorsun?
Kamerayı.
Tabağı <laughs> tutsana şuraya.
Ha, ben yemeğe tutuyorum.
Kameraya bak nerede diye. <laughs> Allah tencereyi. Yemeğim böyle oldu arkadaşlar. Rengi, suyu çok güzel. Hafif sulu yaptım.
Ha.
Tabii ki hani şuraya tut. Çok, aynen çok böyle kuru kuru da olmasın dedim.
Bir de tutma diyorsun bak işte. Aynen, yanına zaten bulgur pilavımız vardı. <laughs> Yok.
Yo, pirinç pilavıydı. Doğru dedin. Çıkarayım onu da. Dur bakayım bir. Doğru, pirinç pilavıydı İbo. Ulan İbo sen çok yaşa. İbrahim Bey.
Ne?
İbrahim Bey.
Ha.
Bak <laughs> elim burada.
Ha. Tamam, elin neredeyse elini çekiyorum bundan sonra. <laughs> Şuna baksanıza.
Oh my God, rezil.
<laughs> Kemirmişler. <laughs> Ben tamam. Tamam, ben bitti. <laughs>
Dün tavuk pilav yaptım.
Allah'ını seviyorsun şu videoyu silme ama, tamam mı?
Silmeyeyim mi?
Tövbe silme.
Ya vallahi arkadaşlar her şeyden habersiz.
Allah. <laughs> Güzel bir sürpriz oldu. Kim yedi lan onu öyle?
Tövbe estağfurullah. Dün yaptıydım bunu, pilavla tavuk fırına sürmüştüm. Ay Allah'ım, neyse.
<laughs> Güzel bir video oldu bu ha.
<laughs> Aynen.
Hepimiz güzel. <laughs>
Evet. Neyse arkadaşlar, mısır da burada.
Oo.
Yalnız biberlerden salata yapamadım. Sadece öyle tuz koyarım. Belki soğan koysam rahatsız eder.
Nereye çi?
Salata.
Ha şimdi mi?
Yok, koymayayım, bu rahatsız eder şimdi.
Bilmiyorum ben.
Neyse bakarız. Ondan da ya salata yaparım ya da öyle bırakırım. Yemeğim böyleydi. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah bir başka videomuzda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Yalnız şu olay oldu.
Vallahi olay oldu.
Kendinize iyi bakın. Sayfamızı da paylaşmayı unutmayın sosyal medyalarınızda arkadaşlar. Paylaşırsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.